Arıcılık, balarısı kolonilerinin beslenmesi ve bakımı ile arı ürünleri elde edilerek zirai kazanç sağlanan meslektir. Bu işi yapanlara arıcı denir. Arıcılıkta en çok bal üretimi hedeflenir. Bunun yanında bal mumu, polen, arı sütü, arı zehiri ve propolis gibi arı ürünleri de arıcılık ile elde edilebilir. Arı kolonilerinin tutulduğu ahşap veya ahşap benzeri malzemeden yapılmış kutulara arı kovanı denir. Kovanlar iki çeşittir. Silindirik olanlara kara kovan, prizma şeklinde olanlara ise fenli kovan denir. Genelde ahşaptan yapılır. Ancak son yıllarda gıda kullanımına uygun plastikten yapılmış kovanlar da kullanılmaktadır. Arıcılık genellikle arılık denilen, coğrafi konumu ve ekolojisi bu işe uygun yerlerde yapılır. Eğer arı kolonileri bütün yıl aynı arılıkta tutularak bakımları yapılırsa, buna sabit arıcılık denir. Eğer arı kolonileri bal toplanma ayları olan yaz aylarında, daha çok çiçek bulunduran ve daha uygun ekolojiye sahip yayla gibi bölgelere taşınırsa, buna da seyyar arıcılık denir.
BeeLearn dot net, develop for the future.